Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum ve yarın da haftalık kapanışı piyasalarda olduğu gibi hisse senetlerinde de tabii takip edeceğiz. Ben bu videoda size Çan iki Termik analizi yapacağım arkadaşlar. Bu hisseyi size alın ya da satın vesaire diye kesinlikle analiz yapmıyorum. Bunu başında söyleyeyim. İsteyen alsın, isteyen satsın. Ben daha önce bunun bir iki ay önce analizini yapmıştım. Bu hisselere dikkat edelim. Bu hisselerde önemli hareketlilikler var diye. Bu kağıtı analiz yaptığımızda on dokuz yirmi lira bantlarındaydı. otuz üç lira seviyelerine dikkat edeceğimizi söyledik. Bölgenin üzerinde ilk etapta elli lira bandına, sonra yüz yirmi ve iki yüz lira hedeflerine doğru hareketi takip edebiliriz dedik. Ancak gelecek haber akışlarına da dikkat edelim dedik. Stop seviyelerini zaten belirlemiştik. Şimdi bu kağıtta arkadaşlar kısa vadede şöyle haftalık bazda baktığınızda geçtiğimiz hafta değil ondan önceki hafta bir operasyon yürütüldü. Bu operasyona bakıldığında tabii bu şirketin bir mahkeme kararı vardı. Buna ilişkin de bir itiraz süreci ve sonrasında şirket ortaklarının pay satım bildirimleri ve sonra patronun arkadaşlar e, hisse senedi satışlarını gördük. Ve şu anda da yüzde elli bire kadar patronda hisse kaldı. Bu saatten sonra zaten satış yok. Aksi takdirde zaten ceket alıp gidecek. Şunu bir kez daha belirtiyorum. Bu kağıt benim elimde var. Ben bunu da söyledim. Ortalamam ilk etapta yirmi üç liraydı. Sonra yirmi altı lirada otuz üçü gördükten sonra günlük bazda stop oldum. Bunu da zaten önceki Borsa İstanbul analizlerinde sizlere uyarılar yaparak burada aktarmaya çalıştım. Burada da bir referans vermeye çalıştım. Enerji hisseleri vesaire diye. Tabii şu anda da yeniden alım bölgesinde zaten geçtik. Biz de burada toplamaya başladık. Yani benim burada bir zararım yok. Bunu söyleyeyim. Yani bunu anlatmak için de söylemiyorum. Şirket ne oluyor? Nereye gidiyor? Bundan sonraki süreç ne olacak? Batıyor mu? Çıkıyor mu? Bunu değerlendireceğiz. Ben burada içeride olan yatırımcının özellikle bu hisse için kırk lira altında ortalamanızı tutun diye sağda solda laflar dönüyor. Küçük yatırımcı da forum sitesinde resmen ağlıyor. Kimisi her gün tavan istiyor, kimisi her gün tavan istiyor. Gerek yok. Bu kağıdı arkadaşlar durdurmazlar. Bu kağıdın bir örneği Borsa İstanbul'da daha yok. Ben böyle bir kağıdı ben görmedim. Bunca yaşıma ve bunca tecrübeme, bunca Borsa İstanbul'daki e, süreme dair ben böyle bir kağıt arkadaşlar görmedim. Şimdi sebebine gelecek olduğumuzda, şimdi mahkeme kararının ben özellikle itiraz sürecinin Cante adına olumlu olacağını düşünen taraftayım ki İtiraz sürecinin başlamasıyla birlikte pay satışları ve bunun sonrasında da özellikle e, geri çekilmeleri takip ettik. Şimdi burada iki seçenek var arkadaşlar. Bu iki seçeneğin haricinde üçüncü bir seçeneği gündemde tutmanız gerekiyor. Üçüncü seçenek çünkü en doğru seçenek olacaktır. Birincisi şirket el mi değiştirecek? Yani burada Körfez turu sonrasında Araplara mı satılacak? İkincisi de yeni büyük iş bağlantıları mı yapılacak? Bunun tartışmaları var.
Ben bu ikisinin de ilk etapta bir kenarda bırakılmasını ve akıllı bir yatırımcı gibi arkadaşlar önünüze bakın. Tüm halka açık şirketlerin şu an Çan Termik ikide özellikle ODAŞ desteğiyle yapılmış olan bu borç ödeme hareketinin örnek olmasını istiyorum. Ve böyle şirketin e, genel görüntüsüne bakacak olduğumuzda Borsa İstanbul'da bunun haricinde kısa, orta ve uzun vadeli örnek gösterecek olursak Koç Holding geçtiğimiz günlerde benzer bir hareketi gerçekleştirdi. Şirket elindeki yapı kredi hisselerinin bir kısmını arkadaşlar sattı. Yani burada e, bakıldığında ODAŞ ise satış sonrası elde edilecek yaklaşık üç nokta yedi milyar liranın tamamını şirket kasasına da e, koyacağını açıkladı yani Cante için. Bizler burada arkadaşlar şu anda baktığımızda e, yıllardır özellikle Türkiye piyasalarında Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlere baktığımızda bankacılık sistemine mahkum olmuş şirketleri takip ediyoruz Borsa İstanbul'da. Yüksek borç yükümlülükleriyle birlikte e, değişik enteresan fiyatlamalar görüyoruz ve birçok yatırımcı da işte bilanço ve iş anlaşmalarıyla burada bir harita üzerinde yürümeye çalışıyor. Ama ben ne bilançolar gördüm, yani olumsuz gelen ama sonrasında sekiz on tavan, hatta daha fazla tavan giden, sonrasında e, brüte giren e, müdahaleleri hep takip ettik. Ama bu kağıda baktığımızda bakın ben alın ya da satın diye bir şey kesinlikle demiyorum. Yanlış anlaşılmasın, tamamen kendi fikrimi, şahsi öngörümü dile getiriyorum. Arkadaşlar burada Cante'nin yapmış olduğu, evet, küçük yatırımcı için kısa vadeli, bakın orta vade bile demiyorum, kabul edilebilir bir durum değil. Ama şirkette size şunu demez: küçük yatırımcı malını satsın, ben yüklü miktar aracı kurumlar üzerinden malımı satacağım, bankalar üzerinden malımı satacağım, siz de alttan toplayın demez. Yani dolar bazlı şu an zaten bir doların altında. Teknik anlamda da dolar bazlı bu arkadaşın grafiğini incelediğinizde on dolara kadar size çok uzun vade olmamak kaydıyla orta vadeli, yani üç altı ay vadede bir hedef sunuyor. Burada zaten gördüğünüz gibi grafikte de bir ikili dibi arkadaşlar görüyorsunuz. Ama şunu belirteyim bir kez daha. Borçlarını kapatmış bir şirket döviz borcu yükümlülüğünden kurtuluyor. Yani bu artık net bir şekilde belli oldu. Ve durduk yere de hangi şirket arkadaşlar borcu yoktur diye bir e, kağıt ister, bir belge ister. Zaten bunu da K A P haberlerinde de görüyorsunuz. E, dün de geldi, ondan önceki günler, yani her gün bir K A P geliyor zaten baktığınızda. E, ben bu şirket adına gerçekten çok pozitif düşünen taraftayım. Ve bakıldığında da şu anki hem günlükte hem haftalıkta hem de aylık bazdaki destek hattından toparlanmasını buldu. Bugün de tavanı gördü mesela. Tavanı bozdu son dakikalarda. Ama tutan desteği zaten görüyorsunuz. Burası uzun vadeli. Bu noktanın altına gelmesini beklemek enayilik olur artık bu saatten sonra. Çünkü elli sekiz sentlere kadar dolar bazında geri çekildiğini ben takip etmiştim bunun.
Günlük bazda dipten bir çekiş mumu dün itibariyle bıraktı. Şimdi yarın itibariyle de muhtemeldir ki bir miktar yirmi yirmi beş kuruş kadar aşağı geri çekildikten sonra, yani cuma itibariyle yirmi sekiz Temmuz itibariyle orada da yirmi iki yirmi üç lira bandını kısa vadeli zaten e, önümüzdeki haftanın ilk işlem günlerinde göreceğinizi düşünüyorum. E, tavsiye niteliği olmadan belirteyim. Bu tarz sert düşüşlerin, bu tarz önemli gelişmelerin yaşandığı kağıtlarda dönüşlerde aşırı sert olur. Yani zamana tabanda konsolide olacak bir kağıt değil bu kağıt. Ve bakıldığında da özellikle yine son gelen e, borcu yoktur e, raporuna e, istinaden de oradaki açıklamaları eğer okur iseniz ne kadar e, iyi bir noktada bir şirket olduğunu da görebilirsiniz. Ha, spekülatif, manipülatif hareketler oluyor mu? En babası oluyor. Zaten kağıdı görüyorsunuz nereden nereye gitmiş. Yani dört liralardan yetmiş liralara gitmiş. Yani bu tabii bölünmüş hale. Burada tekrardan bedelli mi yapacak ya da hisse satılacak mı diyenler var. Arkadaşlar her ikisi de şu anki fiyattan yapılamaz. Yapılacak ise yani böyle durumlar bu kağıt zaten şişirilmek zorunda. En az yetmiş seksen lira bantlarına gelmesi gerekiyor. Benim görüşüm bu şekilde. Ee, veyahut diğer bir taraftan işte Borsa İstanbul'da ODAŞ ve Cante ikisi ayrı ayrı faaliyet gösteriyor. Bunu tek bir kanalda mı toplayacaklar? Yani böyle bir e, enayilik yapılmaz diye düşünüyorum. Ve günlük hacmine de bugün itibariyle baktığımızda altı milyar Türk lirasını zorlamış durumda. Şimdi bakın, açın endeksin e, iki haftadır üç haftadır ilk beşte ilk ondaki işlem hacminde arkadaşlar yerini alıyor. Ve bu kağıt BIST otuzda değil. Ben Borsa İstanbul'da takip ettiğim hisselere baktığımda genel anlamıyla beş ya da on hisseyi geçmez. Bilançoya göre, aldığı iş haberlerine göre hareket eden şirket sayısı, kağıt sayısı onu geçmez. Gerisi arkadaşlar tamamen e, çok farklı fiyatlamalar çerçevesinde ilerliyor. Çok farklı aracı kurumların e, desteğiyle ilerlediğini de görebiliyorum. Bu net bir şekilde zaten sizler de bunu takip ediyorsunuz. Yani kelimelerimi sınırlandırıyorum bu noktada. O yüzden bence dikkatlice sakinliğinizi koruyun. Herkes risk alıyor. Eğer para kazanmak istiyorsanız zaten bu tarz senetleri, bu tarz kağıtları bulacaksınız. Yoksa zaten Türk Hava Yolları'na gidersiniz, Aselsan'a gidersiniz. Örneğin işte Sasa'da, Astor'da kalırsınız. Veyahut bankacılıkta, Garan'da, e, Akbank'ta kalırsınız. Örnek veriyorum yani. Bunlar çünkü en bilindik, en popüler, işlem hacmine en yüksek katkıda bulunan kağıtlar bakıldığında. O yüzden arkadaşlar dikkatli olun. Eğer hissenin teknik analizini merak ediyor iseniz burada da tabii dikkat edeceğiniz ayrıntılar var. Bu kağıdı incelerken trend temelli bakacaksınız. Bu birincisi. İkincisi, hareketi takip ettiğinizde burada size e, şu dibi baz almanız dört lira. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Yukarıda bölünmeden sonra tabii tepe düştüğü için yetmiş iki lira. Şimdi bakıldığında on altı lira.
Bu hareketi trend temelli incelediğinizde yukarıdaki arkadaşlar rakamları zaten size vereceklerdir. Gidişat sert olur bu tarz kağıtlarda. E, zaten önemli bir direnç bölgesine gelmiş, dönüşünü almış, tekrardan dibi denemiş. Yani gidebileceği alanın ben çok fazla olduğunu düşünen taraftayım. Siz ya da bir başkası ne düşünür ben burasını bilemem. Ama şöyle grafiği temizleyip yani sizin daha net bir şekilde anlayabileceğiniz şekilde bir haritayı belirleyecek olursak arkadaşlar bu trende şu anda riayet ediyor, bakın trend temelli. Bölgenin üzerini denemiş, kapanış yapamamış. Yani teknik çalışmıyor. Burada teknik analiz çöp diyenler e, grafik bilgisini, yeteneğini bir sorgulasın. Şu anda sizi bekleyen elli sekiz lira gibi bir rakam var önünüzde. Buralara sert gideriz. Ben bunu e, eğitim amaçlı tavsiye niteliği olmadan kesinlikle söyleyebilirim. Yani alın satın vesaire de bende de olduğu için demiyorum. Benim beklentim ilk etapta bir yüz otuz yüz kırk lira bantlarını bir görmemiz. Sonrasında da yine iki yüz lira bandının üzerini on dolar hedefleriyle birlikte takip edeceğimizi düşünüyorum. Grafiğe baktığımızda diğer bir taraftan detaylandıracak olursak yüzdelik dilimde bence değerlendirmenizde fayda var. Grafikte şöyle bir direnç var arkadaşlar karşınıza çıkan. Şimdi diyeceksiniz ki ya on sekiz lira yirmi lira bandından buralara bu nasıl gidecek? Arkadaşlar potansiyel barındıran bir şirket. Ayrıca borçluluk sistemine olan mahkumiyetini bitirmiş. Bakın Borsa İstanbul'da bir elinizi kaldırın, bir elinizin parmak sayısını geçmez böyle şirketler. Bakın söylüyorum. Evet, son dönemde oluşan hareketlilik, burada yüzde ellinin üzerinde gelen geri çekilme, e, hepsini tabii değerlendirebilirsiniz. Saygı duyuyorum, haklısınız. Kısa vadede zarar ettiğiniz için küçük yatırımcı psikolojisidir. Küçümsediğimden değil. Ama para bu tarz kağıtlarda, yani risk bu tarz kağıtlarda görülür. Ve daha önceki direnç seviyesinde zaten aşamamış. Burada da Fibo direnç seviyesi görüldüğü gibi çalışmış. Sakin olun. Ee, birkaç hafta zaman verin bence. Ee, tabii isteyen satsın, riski alamayan hiç girmesin. Ama genel olarak bir beklenti nasıl seyrediyor, nasıl şekilleniyor bu derseniz gidişatı, grafiği bence iyi. Bu hafta kapanışı itibariyle de zaten bir çekiç mumu daha bırakacak günlüğün haricinde haftalıkta. Gidişat bence iyiye doğru olacak. Ha, satıldı haberleri gelebilir mi? Zaten satılmadan önce yukarı yönlü birkaç haftalık, birkaç aylık süre içerisinde artık ne zaman el değişecekse çok sert fiyatlamalar beraberinde gelir. Satıldıktan sonra da zaten ilerler. Ya da alacak olan artık grup mu, şirket mi, kurumsal mı, yabancı mı, her kimse Bize borcu yoktur kağıdını getir kardeşim de demiş olabilir tabii ki. Yani bunlar da olabilir. Bekleyip göreceğiz ama genel görüntü bence iyi. Dikkatlice takip etmekte fayda var. Tabii burada tüm bu değerlendirmeleri yaparken ben bir kez daha size S P K mevzuatı gereği uyarılarda bulunuyorum. E, dikkatli olun, sakinliğinizi koruyun. Şuradaki direnç, yani kırmızı nokta aşılmadan kısa vadede alım yönlü işlemleriniz için e, panik algınız devam eder. Bunu da belirteyim. Bundan sonrası zaten durdurulamaz e, görüldüğü gibi. Tabii burada Cante'nin grafiğine bakıldığında özellikle yani birçok yerden çizebilirsiniz, birçok yerden alabilirsiniz. Yani benim ilk gözüme çarpan mesela buradaki e, daha önceki arkadaşlar şu hat. Mesela buraya baktığınızda biz geçmiş grafiği hiçbir zaman yabana atamayız. Bunu her zaman için söylerim. Videoyu sonlandıracağım ama şu bölge bakın. Eğer buranın üzerine çıkabilseymiş buradaki alıcılar buraya gelecekti. Buraya gelememiş. Şu iki nolu bölgeye gelememiş. Buraya geleceklerdi. Kağıt otomatik olarak altmış lira bandına ilerleyecekti. Yani daha önce bölündüğü rakama gidecekti. O yüzden operasyon hemen başlamış ve harekette aşağı doğru hızlandı. Haber akışları bu destekledi, ayrı mesele ama patron satacağını zaten her gün e, ne kadar kademe kademe satacağını da kap haberiyle bildirdi. Burada da bir cezai işlem zaten uygulanamaz. Mevzuat gereğince hareket etti. Tabii forum sitelerinde işler farklı <laughs> ilerliyor. Bunu ben her zaman için söylüyorum. Çok takılmayın forum sitelerine. Şu anda güçlü bir noktadan, güçlü bir alıcı grubunun olduğu bölgeden hareketine tekrardan kaldığı noktadan iyi bir geri çekilmeyle birlikte devam etmesi gerekiyor. Sert düşüşlerin sert toparlanışlar olur. Konsolide olması için fiyatın arkadaşlar daha önce şu bölgedeki gibi böyle yukarı zikzaklı hareketler yapabilmesi şart. Ve tabanda da biraz oyalasın. Zaten burada da çok fazla oyalamamış bu geri çekilmesinde. Ama endekse orantılı geri çekilmelere bakıldığında fevkaladenin altında bir şu anda ucuzluğu var. Bu ucuzluğu bence e, büyük babalar değerlendirir. Sadece izleyip göreceğiz. Yani ben bunu söylüyorum tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Çok fazla teknik terimlerle sizi boğmak istemiyorum. Yukarıdan gelen düzeltmelere, dirençlere dikkat edilirse iyi olur. Hareketin zaten sıkışma alanını görüyorsunuz. Ben önünün çok açık olduğunu düşünen taraftayım. Kabaca bir üçgen hareketine girişmiş. Kabaca bu üçgen hareketini de bir dalga teorisiyle de yine değerlendirebilirsiniz. Bakın tüm bunları tavsiye niteliği olmadan paylaşıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Yani son dip bölgesinde gibiyiz yani. Bakıldığında bütün teknik analiz yöntemleri işte R S I'dir, M A C D'dir. Zaten dört saatlikte de ben baktım bu grafiğe, iki saatlikte de yukarıdan otuz üç liradan düşeni de kırmış durumda. Keza bunu bir kez daha açıp göstereyim.
Ee, burada beş saatte bakalım. Daha net olsun. Arkadaşlar yukarıdan düşen görüldüğü gibi kırılmış. Yani burada sakin olacaksınız. Yani onay isteme süreçler oluyor. Normal bunlar. Ama aşırı dik düşüşün yükselişi de görüldüğü gibi sert olur. Söylediğim gibi yarın bir miktar daha aşağı yönlü hareketler normaldir. Bunlar normal takip edilir. Saatlik bazlarda da zaten size bazı sinyaller veriliyor. Formasyonlar da oluşmaya başlamış zaten. Şöyle de değerlendirelim. Düşüş hattının bittiği noktada. Yani bırakın şurada bir kulp tamamlamış. Şurada bir çanak yapmış. Güzel bir çanak dipte. Zaten çekiş mumunu da günlükte bu şekilde oluşturmuş. Şimdi yarın itibariyle şöyle bir çanağı tamamlayabiliriz. Bir saatlik bazlarda. Vaziyet bu ama otuz üç liradan gelen düzeltme hattını bitirip formasyonun e, genel hattını tamamlamaya çalışıyor. Ve bunun da hedefini aldığınızda söylediğim gibi yirmi üç lira bantları, yani önümüzdeki haftanın ilk işlem günleri ve kısa vade direnci olan e, bu noktayı arkadaşlar işaret ediyor. Yani şu bölge, şurada bir satıcı grubu sizi günlükte, saatlikte bekleyecek. Burada ne olacak sorusuna arkadaşlar bu tarz yükselişler görüldüğü gibi bayrak flama şeklinde değil, ters obo şeklinde ilerliyor. Bunu da hemen diğer bir renkte işaretleyeyim. Bakın burada da bir kulp var. Burada da bir ana çanak var. Ve burada da bir kulp yapabilir. Bu şekilde de yukarıdaki otuz üç lira hattına gitme e, hazırlığını yapabilirler. Görüldüğü gibi zaten oraları işaret ediyor. Gidişat böyle yani bunları takip edeceksiniz ama çok fazla ekrana bakmayın derim. Ha, ben böyle söylüyorum, böyle mi olmak zorunda ya da bende hisse olduğu için ben size böyle mi analiz yapıyorum? Kesinlikle hayır. Yani gidişat, evet, haber akışlarına zaten herkes bakıyor, kaplara herkes bakıyor, günlük hacme herkes bakıyor, trendlere herkes bakıyor. Batabilir, çıkabilir. Yani burası bu borsa. E, kod, e, koddan da çıkarılabilir. Yani her, her şey olabilir. Yani tabii şu an için çok zor ama bunlar yani dile getirmek çok doğru değil ama yani ben çok fazla panik yapılıyor bu kağıtta. Ve küçük yatırımcı da sağda solda delirmiş durumda. Adeta bu konuma bu gelmiş durumda. Rahat olun arkadaşlar, bu gevşek olun biraz. Yani kendinizi kasmayın bu kadar. Sinirlenmenize gerek yok. Kağıdın genel görüntüsü yani özellikle bakıldığında A B D piyasalarında kendini önemli kriz dönemlerinde saf dışı bırakan şirketlerin yapmış olduğu hareketi sergiliyor şu anda. Borcunu kapatarak yani e, hisse satışlarıyla birlikte evet yüzde elli bir halen elinde bulunduruyor ama bakın bunu en yakın zamanda Koç Holding yaptı. Türkiye'nin en baba holdingi yani babasının hayrına yapmadı. Neden? Güvenilirliğini artırıyor. Enerji tarafında da bu kağıdı iyi takip etmek gerekiyor. Evet, gün içi oynaklığı çok fazla. Bir bakıyorsunuz tavan, bir bakıyorsunuz aynı gün eksi beş. Sonra günün sonunda tekrardan tavan ya da tavana yakın kapatıyor. Evet, tahtası oynak. Buna yürek ister. Bu tahtaya bakmak yürek ister. Ama böyle işinize geliyorsa. Ve bu tahtada e, iki tane aracı kurum var.
A bir ve BOFA. Bu iki kurum arkadaşlar ciddi anlamda tahtayı son dakikalarda sallıyor. Umarım bu tahtalar e, bu kağıdın tahtasına e, hiç bulaşmaz diyeyim yani. Çünkü bu iki kurum, iki tahta ciddi anlamda kağıdın dengesini bozuyorlar ve anlık çok yüklü satışlar geliyor. E, ve burada da ben de takip ediyorum zaten anlık olarak ama bu iş böyle yani. Ama bu oynaklık beni hasta eder, beni strese sokar, beni sağlığımdan eder diyor iseniz bulaşmayın. Çünkü çok oynak. Ee, ama bu tarz oynak kağıtlarda da potansiyel arkadaşlar çok yüksek bir seviyede barınır. Bakın otuz üç liradan aşağı geldiğimiz bu iki üç haftalık süreçte ne kadar çok karalamışız. Yani grafik ne hale gelmiş. Ee, gidişat arkadaşlar az çok belli ha. Yüzdelik bazda söylediğim gibi grafiği takip edin. Yani logaritmik ölçekte. Aksi takdirde işte vay konsolide olacak, vay o olacak, dipte üç ay bekletilecek. Yıl sonu enflasyon beklentisi Merkez Bankası tarafından yüzde elli sekize bugün revize edilmiş. Siz bu gibi bir kağıdın dipte bir ay, iki ay, üç ay konsolide olmasını bekliyorsanız, yani ben eğitim amaçlı söylüyorum, tavsiye niteliği olmadan çok beklenir. Yani çok avuç yalanır burada. O yüzden beklemiyorum. Bu benim fikrim. Biraz uzun oldu video. Bayağıdır da uzun video tutmuyorduk. Forum sitelerinde de benim analiz yapmam istenmiş. Bunu da buradan e, o kim istediyse o arkadaşlar. Buyurun, tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı izleyebilirsiniz. Kanalımıza destek verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum hepinize. Bir kez daha belirtiyorum, bakın ne alın ne satın. Yani işte kıdemli bize söyledi aldık, kıdemli bize söyledi biz buradan sattık vesaire gibi sağda solda saçma sapan işlere bulaşmayalım. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Yolunuz açık olsun arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.